Sendeyiz.
Ne diyeceğim?
Dış ses.
Ee, neler yapacaklar bilmiyorum yemek konusunda. Ama her zaman onlardan daha iyi olduğumu biliyorum. Benim günüm geldiği zaman yani sadece hazır, hazır köfteyle hazır hazır köfteyle yani yemek yapılmaz.
Yemek yapıyorsa tükürme.
Bana tükürdü ayrıca işte dış ses. Onlar benim arkadaşlarım, tamam mı? Onları bana dolduramazsın.
Esma Hanım, Esma Hanım. O soğanı öyle nasıl soyuyorsunuz?
Yemekleriniz çok güzel.
Şey e, yemek ne bana servis yaptığı zaman içine tükürüp bunun içine mi tükürdünüz diye Irmak Hanım teyze oldu.
Şok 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 şok. Onlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Etek giymiş yemek yapıyor.
Çok konuşan boş konuşur diyorum hep. Röportajımıza bir şey demek istemez misiniz? Hayır. Yok artık. Anne bir şunu alın yok. Esma Hanım niye ağlıyorsunuz?
Bu hayat bana çok zor gidiyor.
Esma Hanım. Esma Hanım geçecek.
Arkadaşlarıma kaldı.
Esma Hanım. Ağlamayın. Şu yemeği hızlı yapacak. Zaman zaman geçer kanka. Dayanamıyorum.
Ne kadar güzel çıkıyor.
İğrenç, hayır. Maşallah.
Şey, şey değil mi bu ya, gözü mavi olanlar kendini güzel sanıyorlar.
Hayır hayır hayır, ben kalamam. Ben, benim canımı sıkmam.
Çek çek çek.
Iy Emine.
Sıfır abi. Oo. Beni etmeyin, gebertirim sizi.
Bunun sonucu ne, bana gösterir misin? Sonucu ne bunun? Geri zekalı yalan söylüyor. Kaçak yoldan bas şey botoks yaptırmış. Neydi köprü?
Onları da göstereyim.
Beyza. Beyza.
Bu sevdalar boşuna
Sıfır beşte. Çok.